Sosyal medya üzerinden yayılan görüntülerde Dörtyol Belediyesi zabıta ekipleri ve esnaf arasında çıkan olayla ilgili Dörtyol Belediyesi'nden açıklama geldi. Dörtyol Belediyesi Zabıta Müdürü Osman Şahin, yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihinde yaşanan ve basına yansıyan üzücü olay ile ilgili olarak açıklama yaptı. Müdür Şahin yaptığı açıklamada, olay tarihinden önce farklı gün ve zamanlarda iş yeri sahibi M C hakkında kamuya ait ve vatandaşların ortak kullanım alanını işgal etmesinden ve vatandaşlarla tartışmasından dolayı tarafımıza birçok defa şikayette bulunulmuş, yasaların vermiş olduğu yetki çerçevesinde şahıs ve iş yeri hakkında tarafımızca gerekli uyarılar yapılmış, tutanaklar tutulmuştur. Olay günü de bahse konu iş yeri sahibi M C kamuya ait alanları işgal ederek vatandaşların araç park etmesini engellemiş ve bu durumdan muzdarip bir vatandaş ve iş yeri sahibi arasında tartışma çıkmıştır. Şikayetin tarafımıza iletilmesi üzerine zabıta ekibimiz olay yerine gönderilmiştir. İş yeri sahibi M C görevini yerine getirmeye çalışan zabıta memurlarına hakarette bulunup bıçak çekerek üzerlerine yürümüş ve bir zabıta memuru arkadaşımızı bıçakla hafif yaralamıştır. Dörtyol Cumhuriyet Savcılığı olay hakkında soruşturmaya, belediye başkanlığımızca da idari tahkikat başlatılmıştır. Soruşturmanın selameti açısından açıklamalarım bundan ibarettir. Saygılarımı sunarım dedi.